Ömer, bugün Selim'le konuştun mu?
Hı? Hı hı.
Demir konusunda bir gelişme var mıymış?
Hayır, bir şey söylemedi.
Sinirleniyorum. Şu kızı, Esma'yı göreceğim diye gerçekten tedirgin oluyorum. Bir de Suzan'ı gördükçe... Şu iş rezalete dönüşmeden kendiliğinden kapansa da.
Belki de bütün hata bizim.
Neden?
Demir nasıl bu kadar sorumsuz, kaygısız oldu anlamıyorum. Gerçi bu iki oğlanı biz yetiştirdik ama birbirinden ne kadar farklı.
Evet, ikisini de biz yetiştirdik ama ikisine aynı oranda ilgi göstermedik. Hatırlarsan, Demir doğduğunda boşanmak üzereydik.
Pişman mısın?
Neye? Demir'i doğurduğuma mı?
Yok, hayır. <clears throat> Boşanmadığına.
Doğrusunu istersen daha sakin, daha az fırtınalı, daha az gözyaşı döktüğüm bir yaşamı tercih ederdim. Ama sanırım yine de senin yerine bir başkasıyla yaşamayı tercih etmezdim, Ömer Arhan.
Doğrusunu istersen ben de seni kimselere değişmezdim. Behiye Arhan.